Değerli arkadaşlar, yine bir programda sizlerle birlikteyiz. Bundan önceki programlarımızda sizlere kamusal harcamaların finansmanı için devletin değişik kaynaklardan gelir elde ettiğini açıkladık. Devlet vergi aldı, harç aldı, resim aldı, değerlendirme resmi şerefiye aldı ve diğer gelirleri elde etti. Şimdi bu devletin faaliyetlerini sürdürebilmesi için bireylerden ve tüzel kişilerden almış olduğu bu paralar tabii ki bireylerin ve tüzel kişilerin şimdiki ve gelecek dönemlerde harcayabileceği gelirleri azaltacaktır. Dolayısıyla özellikle bireyler, çünkü tüzel kişilerin herhangi bir tepki göstermesini beklemek mümkün değildir ama bireyler, gerçek kişiler vergi nedeniyle gelirlerinde bir azalma meydana geldiği zaman bu vergiye karşı içlerinde bir tepki, bir baskı oluşacaktır. Bu baskıyı bir kısmını objektif olarak ölçebilmek mümkündür. Bunu vergi yükünü tartışırken anlatacağız. Ama bir kısım vergi baskısı vardır ki bunu objektif olarak ölçmek mümkün değildir. Çünkü bu baskı bireyden bireye, gelir düzeyleri farklı olan kişilerde veya gelir gruplarında farklı şekillerde hissedilebilecektir. İşte bugünkü dersimizde biz devletin almış olduğu vergiler nedeniyle bireylerin gelirlerinde meydana gelen azalmalar nedeniyle hissettiklerini ve bu tepkileri karşısında nasıl davrandıklarını birlikte araştıracağız. Değerli arkadaşlar, vergi yükü dediğimiz zaman bireylerin ödemiş oldukları vergilerin ne kadar kısmının toplam gelirlerine oranını buluyoruz. Başka bir deyişle bireyin ödemiş olduğu toplam vergileri bireyin gelirine veya toplumun gelirine böldüğümüz zaman ortaya vergi yükü dediğimiz kavram ortaya çıkmaktadır. Vergi yükünü toplam vergi yükü, bireysel vergi yükü, net vergi yükü ve gerçek vergi yükü olmak üzere dört başlık altında inceliyoruz.
Toplam vergi yükü dediğimiz zaman bir ülkede ödenen vergileri o ülkede elde edilen gelire, yani gayri safi milli hasılaya, milli hasılaya veya milli gelire böldüğümüz zaman bulduğumuz değer bize o ülkedeki toplam vergi yükünü verecektir. 2002 yılı sonu itibariyle Türkiye'deki toplam vergi yükü %21,5'lar seviyesindedir. Tabii bunun içine sosyal güvenlik ödemeleri dahil edilmemiştir. Bunları da dahil ettiğiniz zaman bu oran %27'lere yükselebilmektedir. Eğer konuyu bireyler açısından inceleyecek olursak, başka bir deyişle bireylerin belirli bir süre içerisinde bir yılda ödemiş oldukları toplam vergileri yine aynı bireyin elde etmiş olduğu o yıldaki gelire böldüğümüzde ortaya çıkan oran o kişinin vergi yükünü ortaya çıkaracaktır. Dolayısıyla bu vergi yüküne de bireysel vergi yükü adını vermekteyiz. Gerek toplam vergi yükü, gerek bireysel vergi yükü brüt kavramlardır. Çünkü bireyler devlete vergi ödedikleri zaman bunun karşılığında devletten bir takım hizmetler alarak da yarar sağlamaktadır. Eğer biz bu devletten sağlanan yararları da dikkate alarak bir vergi yükü hesaplarsak bunun adına net vergi yükü denilmektedir. Başka bir deyişle ödenen vergilerden devlet hizmetlerinden elde edilen faydayı çıkarıp gelire böldüğümüz zaman bulunan vergi yüküne de gerçek vergi yükü adını veriyoruz. Tabii gerçek vergi yükü de tam olarak olayı açıklamayacaktır. Çünkü toplumda bireyler vergi öderlerken veya hizmetlerden yararlanırlarken bunların yanında bir de vergileri biraz sonra tartışacağımız gibi yansıtabilmektedirler. Dolayısıyla ödenen vergilerle mükellefe yansıyan vergileri toplar ve bu toplamdan mükellefin devlet hizmetlerinden sağlamış olduğu faydaları ve kendisinin yansıtmış olduğu vergileri de düşersek ve bu miktarı yine gelire oranlarsak bulacağımız vergi yükü bize gerçek vergi yükünü verecektir.
Demek ki mükelleflerin gelirleriyle vergileri arasındaki ilişkiler bize vergi yükü kavramını verecektir. Tabii ki bireylerin geliri arttıkça vergi yükü hafifleyecek, ödenen vergilerin miktarı arttıkça bu vergi yükleri de artabilecektir. Vergi yükü gelir grupları açısından veya sektörler itibariyle veya belirli gelir grupları açısından da yapılabilir. Eğer belirli gruplarda yer alan, belirli gelir gruplarında yer alan bireylerin vergi yükü hesaplanıyorsa, bu vergi yüküne gelir grupları itibariyle hesaplanan vergi yükü adını veririz. Veya belirli sektörler ele alınarak, örneğin inşaat sektörü, madencilik sektörü veya mobilya sektörü ele alınarak, burada ödenen vergilerle elde edilen gelirler oranlandığında bulunacak vergi yükü sektörel vergi yükünü verebilecektir. Veya yine belirli bölgelerde ödenen vergilerle yine bu bölgelerde elde edilen gelirler oranlandığında bulunacak vergi yükü yine bölgesel vergi yükü olarak karşımıza çıkacaktır. Ancak değerli arkadaşlar, vergi yükü hesaplamalarında tam ve net değerlerin bulunacağını zannetmemek gerekir. Çünkü devletten elde edilen yararlarla yansıyan ve yansıtılan vergileri hesaplamak son derece güç olmaktadır. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi bireyler vergileri ödedikleri zaman kendilerinin cebinde kalacak olan para azalmaktadır. Bu ceplerindeki paraları azalan bireyler tabii ki vergilere karşı kendi içlerinde bir baskı hissedecekler ve bu baskıdan kurtulabilmek için de değişik yollara başvurabileceklerdir. Vergiden kaçınma, vergi baskısından kurtulmak için başvurulan en uygun ve yasal bir yoldur. Çünkü vergiden kaçınmada gayri kanuni, yani kanunsuz herhangi bir işlem bulunmamaktadır. Mükellefler vergi kanunlarını açarlar, bakarlar, incelerler ve buralarda vergi kanunlarındaki boşluklar nedeniyle ödemeleri gereken vergiyi daha az seviyelere indirebilirler. Örneğin indirilecek giderlerden yararlanırlar, yeniden değerlemeden yararlanırlar, enflasyonist dönemlerde son giren ilk çıkar yöntemlerinden yararlanarak Veya diğer vergi avantajlarından, istisnalardan ve muafiyetlerden yararlanarak vergi yüklerini hafifletebilirler. Vergiden kaçınmanın diğer bir yolu da mükelleflerin vergi gelirlerini ve artık kendi gelirlerini bölme usulünü seçmeleridir. Örneğin tek bir mükellef bir ticari faaliyette bulunuyor ve vergi yükü yüksek çıkıyorsa, mükellef eşini veya çocuklarını da yanına alarak bir kolektif şirket halinde veya bir sermaye şirket halinde faaliyet gösterirse, dolayısıyla ödenecek vergi yükü de mutlaka azalmış olabilecektir. Buna gelir aktarımı adını veriyoruz. Diğer bir vergiden kaçınma yolu vergilerin ertelenmesidir. Çünkü bugünün 1 lirası özellikle enflasyonist dönemlerde gelecek dönemlerin 1 lirasından kıymetli olacağı için mükellefler vergiyi bugün ödemektense daha sonraki dönemlerde ödemeyi tercih edebilirler. Dolayısıyla mükellefler örneğin bir gayrimenkulünü satıp bu yıl yüksek vergi ödeyeceğine bunu önümüzdeki yıl satarak ödeyeceği vergiyi bir yıl erteleyebilir. Veya yine vergi kanunlarında tanınan bir hak olarak mükellefler ödeyecekleri gelir veya kurumlar vergisinin 1/5'ini ertelemek suretiyle bunu araştırma ve geliştirme harcamalarında kullanabilirler. Dolayısıyla vergi baskısından da kurtulmuş olurlar. Vergiden kaçınmanın diğer bir yolu vergi arbitrajıdır. Bu vergi arbitrajı farklı bölgelerdeki farklı vergi oranlarından yararlanmak suretiyle mükelleflerin ödeyecekleri vergiyi azaltmaya çalışmalarıdır. Vergiden kaçınma yasal bir yol. Bazı hallerde mükellefler vergi kaçakçılığı yaparak da vergi ödemeyebilirler ve üzerlerindeki vergi baskısından bu şekilde de kurtulabilirler. Örneğin mükellefler defterlerini tutarlarken bu defter sayfalarını yırtarlarsa veya bu defterlerin üzerinde silinti veya kazıntı yaparlarsa veya olmayan isimlere hesaplar açarak borç miktarını yükseltip Vergi matrahını azaltırlarsa vergi kaçakçılığı yapmış olurlar. Tabi vergi kaçakçılığı yapan mükelleflere devlet hem parasal ceza vermektedir, kayba uğratılan verginin 3 katı tutarında ve aynı zamanda mükellefe hapis cezasını da ceza mahkemeleri bu fiilleri nedeniyle vermektedir. Arzulanmayan bir olaydır ama yine ülkemizde bazı mükelleflerin vergi kaçakçılığı yaptığı da bilinmektedir. Mükellefler bazı zamanlarda vergiyi zamanında ödemeyerek de vergi yükünden kurtulabilirler veya kısmen bertaraf edebilirler. Özellikle piyasa faiz hadleriyle devletin gecikmelerde uygulamış olduğu gecikme zamları faizleri arasında bir farklılık söz konusuysa, yani devletin almış olduğu faiz oranı piyasa faiz oranının altında bulunuyorsa, mükellefler vergilerini bugün ödemeyerek bir avantaj sağlamış olabileceklerdir. Bazı hallerde mükellefler gruplar halinde vergiye karşı tepki de gösterebilirler. Örneğin 1953'lü yıllarda Fransa'da Poujade Hareketi olarak bilinen bir hareketle mükellefler toplu olarak vergiyi ödememişler ve ondan sonra bu olayda maliye tarihine Poujade Hareketi olarak geçmiştir. Burada vergi grevi adını veriyoruz. Şimdi tabii vergi kaçakçılığı, vergiden kaçınma, vergi grevi mükelleflerin üzerindeki vergi baskısını gidermenin değişik yöntemleridir. Ama mükellefler bu yöntemleri uygularken bir takım etkiler de ortaya çıkmaktadır. Mükelleflerin yatırım kararları üzerinde etkili olmaktadır ödenen vergiler. Mükellefler bakmaktadır. Ellerindeki mevcut kaynakları bankaya mı yatırsınlar? Hazine bonosu mu alsınlar? Emlak mı alsınlar? Mükellefler bu kararı verirken vergisi en az olan yerlere kaymaktadır ki bu davranışa karar etkisi veya beyan etkisi adını veriyoruz. Bazı hallerde mükellefler ödemiş oldukları vergiler nedeniyle gelirleri azalınca daha fazla çalışarak, daha fazla gelir elde ederek bu durumu ortadan kaldırmaya çalışırlar. Buna gelir etkisi adını veririz.
Veya mükellefler gelirlerin üzerinden alınan vergiler çok arttığı zaman çalışma saatlerini azaltarak, boş zaman taleplerini arttırarak, ki buna ikame etkisi diyoruz, vergi baskısından bir türlü kurtulabilmenin yollarını aramış olurlar. Tabii <clears throat> mükellefler bu vergi baskısından vergileri yansıtarak da kurtulabilirler. Başka bir deyişle mükellefler ödemiş oldukları vergileri piyasa mekanizmasına bağlı olarak, arz ve talebe bağlı olarak, fiyat esnekliklerine bağlı olarak başka ünitelere aktarabiliyorlarsa buna verginin yansıması diyoruz. Vergi yansıtılabilmesi için dört aşamanın gerçekleşmiş olması gerekir. Vergi yansımasından söz edebilmek için öncelikle verginin ödenmiş olması gerekir. Vergi ödendikten sonra mükellef içinde vergiye karşı bir his hissedecektir. Ve dolayısıyla bir baskı hissedecektir. Buna vurgu olayı diyoruz ve bu vergi yansımasının ikinci aşamasını oluşturuyor. Mükellef üzerinde vurguyu duyduktan sonra piyasa mekanizmasına göre arz ve talebe bağlı olarak vergiyi diğer ünitelere aktarmanın yollarını arayacaktır. Fiyatların içerisine vergiyi koyacak ve diğer taraflara vergiyi aktaracaktır. Buna aktarma süreci diyoruz. Ve sonra en son aşama da verginin yerleşme sürecidir. Vergi eninde sonunda bir kişi veya bir grup üzerinde yerleşip kalacaktır. Bunu göle atılan, durgun bir göle atılan bir taşın yaratmış olduğu dairelere benzetebiliriz. Başlangıçta küçük halkalar, daha sonra halkalar giderek büyüyecek ve yavaş yavaş etkisi kaybolup gidebilecektir. Vergi yansıması da eğer sınırlı yansıma değilse, ki sınırlı yansımada vergi yansıması belirli bir noktada bitmektedir. Ama eğer vergi sınırsız olarak yansıyorsa göle atılan taş gibi etkileri azalarak gidecek ve en sonunda hissedilmemeye başlayacaktır. Mükellefler vergiyi değişik şekillerde yansıtabilirler. Eğer vergi kimin üzerinde kalacağını kanun koyucu başlangıçta belirliyorsa buna ekonomik yansıma diyoruz.
Eğer kimin üzerinde kalacağını belirtmesine rağmen mükellefler fiyat mekanizmasından yararlanarak ödemiş oldukları vergiyi aktarabiliyorlarsa buna da ekonomik yansıma adını veriyoruz. Bazı hallerde vergi ileriye doğru yansıtılabilir, bazı hallerde vergi geriye doğru yansıtılabilir. Eğer mükellefler piyasa koşulları çerçevesinde ödemiş oldukları vergiyi ileriye doğru aktarabiliyorlarsa buna ileriye doğru yansıma adını veriyoruz. Bazı hallerde ise mükellefler ham madde fiyatlarını veya girdi fiyatlarını veya işçilere yapılan ücret ödemeleri tutarlarını da azaltmak suretiyle ödemiş oldukları vergiyi geriye doğru da yansıtabilme imkanına sahiptirler. Tabii verginin geriye doğru yansımasında arz esnekliğinin büyük önemi olduğunu da unutmamak gerekir. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz gibi vergi sınırsız yansıyabilir veya sınırlı olarak da yansıtılabilmektedir. Sevgili arkadaşlar, vergi yansımasında piyasa koşulları, piyasanın türleri çok büyük önem taşımaktadır. Bildiğiniz gibi tam rekabet piyasalarında kısa dönemde vergiyi yansıtmak zor iken tek satıcının bulunduğu monopol piyasalarında ise vergileri yansıtmak daha kolay olabilmektedir. Yine vergi türlerine baktığımızda dolaysız vergileri yansıtmak zor olurken dolaylı vergilerin yansıtılması çok daha kolay olmaktadır. Yine dar tabanlı vergilerin yansıtılması zor olurken geniş tabanlı vergilerin yansıtılması daha kolay olabilmektedir. Değerli arkadaşlar, bugünkü programımızda sizlerle birlikte ödenen vergiler karşısında mükelleflerin duymuş oldukları baskıdan kurtulmanın yolları üzerinde durduk. Yine başka bir programda sizlerle birlikte olabilmek ümidiyle esen kalınız. Hoşça kalın.